Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce bir aksaklık oldu. Ne yapacağız? Böyle kadro böyle. Mal kadrosu. Ne? Oy. Oğlum bunu kim koydu? Hemen bir deneme yapıyoruz. Bunu kim koydu? Hangi salak?
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Evet. Başladım arkadaşlar.
Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Oğlum, o top bize işlemez lan. Bir şey yapacağım.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Hile var.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Bir şeye baktım arkadaşlar. Çünkü bu Real Madrid böyle oynayamaz.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Yani maçlarda böyle oynayabilir ama futbolda hile var.
Fran Garcia pası yakalamak istiyor.
Hile var.
Çekiyor.
Şaka yaptım. Amrabat.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Güzel bir müdahale.
Şimdi Suarez.
Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Suarez verdi Kluivert. Sofyan Amrabat.
Amrabat.
Ne güzel geçiyor. Arda Güler. Ben gülmem. Hani anladınız mı?
Rodrigo.
Arda Güler veyahut da Arda Güler, Arda'nın yüzü gülmez.
Fırsat yaratmayı başardı. Başarılı hakimiyet.
Evet, savunma paçayı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Espri güzeldi. Güzel olanlar espri abi, espri güzel olanlar yoruma yazsın.
Fran Garcia. Bayern Münih henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Çok güzel fırladı.
Allah çarptın direkt, ben olsam var ya.
Ağır tehlike uzaklaştırılıyor.
Nasıl diyordum ha.
Bellingham. Lucas Vazquez. Önemli bir müdahale.
Allah.
Kluivert topu uzaklaştırıyor.
Amrabat. Suarez. Allah belanı ya.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Bellingham rakibini geçmeyi başardı.
Jude Bellingham.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Allah belanı.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İleriye oynuyor.
Oğlum ne oluyor ya?
Bellingham. Lucas Vazquez.
Adamların üstüne basamıyorum ki ya.
Bellingham. Çok güzel gördü. İşte şans. Topa doğru yarış arkası gelecek mi?
Oğlum hile var.
Burun kenarında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Vallahi hile var. Bir bok var.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Bu arada
Hem de böyle bir pozisyonda.
VS gelenler gelsin.
Topu alıyor. Arda Güler.
Ben gülmem. Çok güzel espri. Çok güzel.
Bellingham karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Amrabat. Koş. Sen koşacaksın la.
Bizi önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Lucas Vazquez.
Aa.
Lucas Vazquez birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Hadi. Ben kaç kere diyeceğim Lucas Vazquez'i. Sen Lucas Vazquez'ine.
Arda Güler. Lucas Vazquez.
Hay senin. Allah.
Taça çıkıyor.
Oğlum ne ara başladı?
Güzel bir pas geldi.
Oğlum hile var.
Alçakta ve şut!
Vallahi billahi hile var. Bir şey var bak.
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı.
Hile var hile. Hile var hile. Bu kadar
Müthiş bir gol.
gol atamaz böyle.
Kaleciye de insaf.
Ben tabletteyken güzel oynuyordum Real Madrid'e karşı.
İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
There will be 1 minute added time.
Oğlum vallahi hile var bak.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise
Kaleye!
Lan hile var hile abi, hile var.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Top.